Hastaneden beri ilk defa balkona çıkıyorum. Kaka kaka! Balkondayım. Oynat kuklalarını. Tır yerinde. O yüzden biraz sancılı kalktık. Diğerleri de etraftadır. Dur yıldırım gibi penceremin hizasındadır. Kesinlikle. Bakalım iki ayaklı, dört ayaklı köpekleri fırlayacak mı? Ben buradayken. Bodrum'dan yeni zehirlerini bekleriz rüzgar yoluyla. Hani ışınlama falan yok mu lan? O eskiden ne? <laughs> O eskiden biliyorsun. Onu da ben biliyorsun. <laughs> Başınıza geçireceğim bu dünyayı lan. Bu şeytana uyanlar. Uzanma konuşma. Siktir git. Akbaba fırtıdır paspas sahibi olarak. Ne inandıracak bana? Yeni tır sahibi. Hiç iş yapmadan park ederek park ederek Dur Yıldırım gibi burada daire sahibi. <laughs> Kaç para burada bir daire bilen var mı? Adil Öksüz'ün hücre evine yerleşmiştir. Belediye ileri gelenleri tarafından. Hastanedeki doktorun söylediğine göre onlar temiz. Dört yavru kendini gösterdi. Dayanamadı, kendini gösterdi. Kapşonuyla, yeni korumasıyla. <laughs> Bunlar temiz ve çöpte yaşıyorlar. Kirli kirli. Fakat bunlar temiz. Bu Fuat Avni Orhon Akbaba'nın etrafa doğum hastanesine toksoplazmalarıyla saçtığı hayvanlar temiz. Elini kolunu sallayarak yürüyor o kadar ölen bebeğe rağmen. Penceremizin önüne dökülen tonlarca boka rağmen.
Orada biz kapşonumuzu açıyoruz. Buradan geçerken değil. Kameraya çıkarız. Şaşmaz anasını satayım. İki ayaklı dört ayaklı köpekleri yoksa şahsen Orhonluk yapıyor. Ve bu şeytanın böyle boklara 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 yaptıkları komşularını öldürdüğünü bok dolu leğenle penceresinin dibine kadar dikkate alıp içeriye atmayan ebediyen yetkili ne varsa cehennem ateşini beklesin. Işınlanmayı tekrar gerçekleştirdik. Binlerce videodaki gibi tesadüfen. <laughs> Adil Öksüz'ün evinin sahibidir. Polis de bundan haberdardır. Bir çay içtik yani o zaman zarfından başardı. Canım, inanabiliyor musun? Kaç dakika oturdum ben burada? 4-5 dakika değil mi?
Evet.
Anında fırladı yine.
Kim?
Fuat Avni Orhon
Boş ver.
tekrar kendini gösterdi.
Boş ver, niye kızıyorsun?
Boş ver o sıfır diyor. Cehennem ateşinde kavrulacakların sıfır olduğunu biz de biliyoruz. Böyle yakınlarını, bebelerini kaybedenler. <laughs> Evet, sizin de gideceğiniz yer belli. İşlem yapmayarak. Şimdi bu böyle bir güç gösterisiyle geçtiğine göre geceleyin bir eylem beklenir. Hiç şaşmaz çünkü. Evet be. Ashab-ı Kenef ve Ashab-ı Rakim hikayesine kananlar. 300 sene uyuyor baba. Cin değil neyim? Karşıdan geçiyoruz. <laughs> Uyandıktan sonra 300 sene sonra al şu gümüş akçeyi, git. Artık unutuldunuz, sizi görünce taşlamazlar. Git, temiz yiyecekler al. Çok güzel düzen kurmuşlar be. Bir gümüş akçeyle istediğini alabiliyorlar. Hey Fuat Avni, Fuat Avni, seçim sonrası bir video geliyor. Gel gel. Gel yanındaki magandayla. <laughs> Seçim sonrası bir videom var, kaçırma. Adil Öksüz'ün mahallesi nasıl Avrupa'daki PKK uyuşturucu karteliyle falan filan bağlantılı.
Nereden seyredeceğim?
<laughs> Nereden seyredeceğini bilirsin sen be. Öldürdüğün ihtiyar komşularının oğlu ve torununun penceresinin dibine kadar bok dolu leğenle dayattın mı? Oo, kaçtı. Oo, korkumuz yok, buraya geliyoruz. Çünkü hasta olduğunu biliyoruz. Yanındaki pislik ise sık sık onunla beraber buraya takılan, içkilerini içen, Çengelköy'de cinayet işleyip serbest kalan. Adamın tesisatlarını yaptırmış, yanlış yaptırmış, adamla kavgaya tutuşmuş, ona bir yumruk vurmuş, o da gitmiş silahını getirmiş mal. Tabancamı sapını gülle donatacağım. Geçen gün hastaneye düşmeden önce minibüsün içine önüme damlayan uçan maymun, ne uçan maymunluklarını gördük. Hayret, gözü önce reptilyanın gözüne, sonra simsiyah içinde siyah şeyler uçuşan şeye dönmedi. Dönmez çünkü ben şizofrenim. Çünkü hala kontrolümde olduğumu zannediyorum.
Patini yalayacaksın. Penceremin önünü boka boğan, kanserli komşunun penceresinin dibine bok dolu leğeni dayatıp öldüren mahluk. Burada koşturan binlerce, binlerce taraftarın boklarıyla hastaneden penceremizin dibine kadar bokları döşeyen, doğum hastanesine toksoplazmalı yaralı kedileri dayatan taraftarları için. Bir daha kuruma giderken <laughs> otobüs durağında beklemeni bekleriz. Bu sefer şey oldu. Neydi o? Hatırlamıyorum ismini. Rektümde yapıyorlar. Rektümü kaşınıyor. Çünkü o yüzden turladı. Hemoroid. <laughs> Nereden seyredeceğim diyordu. Emin olun daha yayınlanmadı. Seyretmiştir girip. Zamanlamasını biliriz biz. Akıllı olanla seyreder. Gizli servis var ya, <laughs> gizli servisin emrindedir be. Kesinlikle. Ashab-ı Kenef. Siz bu şeytanı yok etmeyin. Felaketler dinmeyecek. Bekleyin görün. Evet, ezanımız. İyi akşamlar. Kör millet. Şimdi bunu yayınladım diye dizilecek servis şeylerini görün. Hey yanındaki uçan maymun. Hikayen tekrar geliyor. Ölümden korksaydım bu şeylere girişmezdim. Kendine dikkat et. Bakın adliye dönüşünde yapılan bu aygıt bozulmuş gibi. <laughs> Buradakilerin hepsini 10 kere sildim. Tekrar silmeye çalışıyorum dosya olarak. Silinemediğim böyle bir virüs gönderdi. Bunlar oyları çalar. Bu köpekçiler oyları çalar.